Ve hepsine gösteririm. Ben SooFear, bu da SooFear kanalı. Bugün sizlerle birlikte oyunun adı neydi? Oyunun adı neydi? Oyunun adı ne oğlum? <laughs> Oyunun adı ne? <laughs> Bir dakika, bir dakika, yok. Oyunun adını unuttum. Sword Slash Simulator galiba, öyle bir şey. Sword Slasher. Evet, Sword Slasher oynayacağız. Hadi başlayalım. Yanımda Hasan 2023 var. Tanıyorsunuz zaten. Burada da Tremert Pro var. Yani. Evet. Oyun nasıl bilmiyorum ama bu arkadaşımız biliyor, bu arkadaşımız o bize yardım edecek. İnşallah. İnşallah yardım edecek. Hadi bakalım, <laughs> eşkıyalar istiyor. Komik mi? <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya. Gelsene gelsene. Oğlum bu nasıl bir oyun lan böyle? Hasan'a güvendik girdik de yani bilmiyorum. Allahu Ekber. Sizden korkan sesin gibi olsun. Ne olmasın olmasın olmasın. An. Gel buraya. Adam oyundan sıktı. Adam oyundan sıktı. Hasan sen öldürsen. Ben istesem buradan. Way best. Gel lan buraya top. Aa. Yeşil sümük. <laughs> Wave 6. 100 wave mi var? Oha. Ölene kadar o zaman. <laughs> Adam tek atıyor. Gel lan buraya, siz hayırdır lan. Oğlum benim adım SooFear lan. Benim adım SooFear oğlum, siz hayırdır lan. <laughs> Saka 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 saka. Ya nedik ya? Şunlara bir bakalım petlere. Yeni mi giriyorsun? Şunu bir asalım bakalım. Asana asana bir tane. Evet. 12 mi? En kötüsü mü sıktın? Ben damage'imi arttırsam hep. Bir şey. Inventory. Inventory nerede? Ya <laughs> inventory nerede? Oğlum inventory yok. Hani inventory yok? Ha. 12. Ana en iyisi sıkmış.
Ya ay ağlama. Ağlama. Ya şu adam da sıkıp sıkıp giriyor ya. Ağlama. Bak benim kılıcıma, senden var mı bunda? Ha, senden bunda var mı? Daha iyisi var. 3, 2, 1. Evet. Gel. Gelin lan buraya adamsınız. Doğrarım sizi ha. Hasan yardım etmiyor çünkü o çok güçlü. Tek atarım oğlum hepinize lan. Mistik sıkarttım oğlum. Ya buraya gel gel, sana da tek atarım ki. 25 vuruyorum hayvan, demesi iyi yükselttik. Hasan bana sağ. Bana sağ. Bana sağsın ya. O güçlü. Oğlum 25 vuruyorum. Ne yapabilirler ki? Siz hayırdır lan Hasan'a? Bak sizi pis ederim ha. Bu ver kolay ya. Hadi hadi. Ben biraz kasayım öyle gelirim. Durduruyorum kaydı. Evet, yeni bir yere geçtik. Şöyle bir yer. Öyle bir yerdeyiz. Garip bir yer. Geçtikçe soranıyor. Sen söyleyemesen biz bilmiyorduk değil mi kardeşim? Ya tenassa benim sinirimi bozmayın. Level 4 olduk bu arada. Aa, buranın boss'u da bu hıyar. Bu adam 124 vuruyor, ben 25 vuruyorum. Oğlum ya hayırdır, bak seni pis ederim ha. Ben kaydı yine durdurayım. Öldüğümde asarım. Evet öldük. Şimdi şu upgrade'lere gireyim. Critical hit'imi yükseltmek istiyorum ya, uyuz olsun. Sağlığımı biraz yükselteyim, çabuk ölüyorum. Şunu da bunlara vereyim. Güzel. Bir asayım mı? Şundan bir tane daha asayım. Niye asıyorsak? <coughs> Sık sıktı. Çok kötü. Takabiliyoruz mu? Olmuyor. Tamam, bir daha asmışsın. Ne buraya? Sen kimsin birader? Birader sen kimsin? Oğlum bu VIP server değil mi?
At. Server'dan at. Nasıl atmıyor ya? Gel lan şuraya. <clears throat> 3, 2, 1. Buralar çok kolay. Bizden huya atıyorum buraları. Arkadaşlar Hasan bize kod atıyor. Durun. Yoy. 4000. İki tane de ünlem. Çok güzel. Top 2000 like. Top 2000 like. Güzel. Vovo 1000 like. Yikes. Vovo 1000 like değil mi oğlum? He. Vovo 508. Siz de bunları yazabilirsiniz. Ben açıklama kısmına koyarım zaten. Oradan bakarsınız. Evet, ben gidiyorum. Bye. Yine öldük. Tabii ki de. Ne zaman ölmedik ki? Değil mi? Yani. Şimdi nereye gidelim? Bir yere gitmek şey yasak. Şunları yasak. Kodlardan da sans var. 5 mi? Küstüm, oynamıyorum. Küstüm. Küstüm, en kötüsü çıktı. Küstüm, oynamıyorum. <laughs> Küstüm. Sonra bir bakak. Burada ne? Ha. Ya su demisi arttırsam ya hepsiyi. Video asık zaten. Artık çok daha güçlüyüz. Bu arada Yavuz 8 oldu ki iyiyiz ha. Ben kaydı kapatıyorum. Önemli bir şey olursa asarım. Şu.
Arkadaşlar çok güzel bir şeyler yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz bilmiyorum ama çok güzel bir şeyler yapıyoruz ve 17'deyiz. 515 elmasımız oldu. Elmasım oldu. Bunun daha fazlası vardır. O da gidecekmiş birazdan. Yani tek taban sayısı. Gel buraya. 40-40 vuruyoruz zaten. Yani ben ne anladım? 39 vuruyordum. Şimdi 40 vuruyorum. Yani ne anladım ki ben bu işten. Oğlum gebersene. Terbiyesiz gebermiyor ya. Hepiniz yayından. Kralınız yayın oğlum. Hayır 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 hayır. Eksi 4 mü? <laughs> Eksi 4 mü? Ha, föf. Sonra bir kapak fotoğrafı çekeyim. Sonra bir... Evet, Hasan gidiyor. Biz tek kaldık. Tek tabansıyız bundan sonra. Bir tane asyam yok bir tane. 8 ya. Üf. Daha güzel bir şey sıksın ya. Ay 8'ine var ya. Bu 12, bunlar 9. Hani 8'den? Hani 8'di bak beni de yetme. Bunlardan keşke bir tane daha sıksa da fullsesem ya. Metik sıkardık gerçekten ne kadar sıkacaksın. Ya 18'den sonra bir. Ya. Bir de sana verek. Ve gidek. Ben bir daha öldüğümde artık yerim. Tek taban sayısı artık, hadi bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Bilmem ne yapacağız. Evet arkadaşlar, bir tane daha sıktı. O yüzden artık bunları füseye biz, evet. Füsek mi? Füsek 14. Mythic'ı bırakıp ekip 11. Bir fark için mi yaptım ben bunu? Ben bu her şeyi bir tane fark için mi yaptım? Olsun. Olsun. O da iyi. Ben. Upgrader'den de damage'imi yükseltsem. An HT de versek. Neyse. Ben yerim biraz. Ben biraz da yerim. Evet arkadaşlar, şimdi 1000 elmaslık şey yazacağız. Bakalım ne sıksak. Evet. Sıksak gelsene sen. Sıksak. En kötüsü sıktı. Evet. Şundan asalım biraz. Belki ondan iyi bir şey.
Ben sizi görüşüm. So ona takalım. Orada seviye 22 olduk. Neyse, evet, ben birazdan asarım kaydı. Hatta bir dakika. 13 dakika olmuş, ben size bitireyim. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye. Devamını istiyorsanız like ve yorum atın. Aynen. Görüşürüz.